Açıklıyorum, tamam yeter.
Ya ne atıyorsun o zaman yalancı?
Niye ikiyi çekiyorsunuz ya?
Godfather izlemedim, ben linç yiyorum. Ama sen her şeyi izledim diyorsun.
İğrenç biri ya Scar.
Salak bela ve alık alık bakıyor.
Sen o zaman benle ne yapıyorsun? Paribu Cineverse kanalına hoş geldiniz. Aşırı Rahat'ın yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Biraz zorla girmek zorunda kaldım bölüme. Çünkü öncesinde ADHD'li bir bireyle program yapmanın zorluklarından bahsediyorduk.
Şimdi şöyle, ben aylar önce bir şey gördüm.
Evet. <laughs>
Çok değerli tiyatro oyuncumuz, sinema oyuncumuz Erkan Can'ın göbek deliği.
Buradan sevgiler.
Bir yerde karşıma çıktı o göbek deliği ve aklıma kazındı o benim, tamam mı? Sonra bugün siz mi konuşuyordunuz Erkan Can'la ilgili? Bir anda o göbek deliği geldi ve tekrar görmem gerekti onu.
Evet.
Deminden beri arama geçmiş şimdi Erkan Can göbek, Erkan Can çıplak gibi aramalarım var.
Ki yani herhangi bir gün. Çok değerli sanatçımızın
Güven Kıraç'la bir program yapıyormuş Karavan. Orada deniz...
orada da bayağı çıplak.
Hayır bak, kameramanlar yakalamamış onu. Kaçırmışlar o göbek deliğini. Hep denize giriyorlar ama hep yandan çekim, hiç önden değil.
Neyse.
Sonra buldum girmeden. Twitter'daymış. Merak edenler Erkan Can Göbek diye aratırlarsa.
Bence güzel bir etkinliğe benziyor. Bir pazar sabahı siz de böyle uyanmak isterseniz sevgili arkadaşlar tavsiyemizdir. Buradan da sevgili Erkan Can'a sevgiler. Çok müthiş oyuncu ya bu arada.
<laughs> Çok iyi oyuncu.
Yani Gemide mesela benim için çok özel bir filmdir yani.
Evet. Hep de Kadıköy'de falan karşımıza da çıkıyor.
Çıkıyor evet, buradan sevgiler. Aşırı Rahat'ın yeni bölümüyle birlikteyiz. Smile geldi. Ha.
Japonya'da ne vardı biliyor musun sifonlarda ve public tuvaletlerde?
Buyurun.
Bir ya tamam o senin için evet ama bir tane düğme var, basıyorsun su sesi geliyor.
Oo, neler yoktu ki. Ya o çok saçma ya.
Değil bence çok iyi.
Sahte flash düğmesi var yani.
Sahte flash düğmesi de var, su sesi de var.
Sahte sifon düğmesi var.
Bir şey dinlemeden ya da sessizlikte yapamayanlar için bence çok harika bir şey.
<laughs> Hani
Ama ona bastığında herkes biliyor ne yaptığını.
ses. Heh, onu diyecektim. Bir tane öyle bayağı kafede sahte sifon, sahte su sesi butonları vardı. Ve sahte olduğu belli oluyor.
Ve çok kötü. Çok evet.
Yani <laughs> dışarıdan da belli oluyor bu arada.
Şey kulaklıktan böyle dinletiyormuşsun gibi bir ses.
Çok kötü. Yani bence daha kötü. Tam olarak ne olduğu anlaşılıyor böylece. O kötü bir fikir. Bunu mantıklı bulmadım sevgili dostlar. <laughs> Daha iyi devrimler yapılabilir bence.
Yapalım.
Ne, biz mi yapalım tuvalette?
Biz yapalım. Yani. Duş devrimini yapacağız işte.
Mesela bu kadar şey yapıp tableti getirmemiş olmaları duşa, evet.
Duşa mı? Duşa tablet var ya.
Yanlış, yok. Yok.
Bizde yok ama normalde var, zengin evlerinde vardır.
Tamam ama işte oraya yok ısıtmalı koltuk yok bilmem ne şey falan her şeye tuvalete koymuşlar ama bir tane tableti normalleştirmemişler.
Ha, sen tuvalet için diyorsun.
Gerçi tablet şu anlamda iyi fikir olmaz.
Değiştiremez. Telefon var ya.
Dokunamazsın yani, dokunmamalısın da. Smile 2, Gülümse 2 gösterime geldi ki bizim ondan evet, biz asla korkutucu değiliz gülümseme konusunda.
Evet. İşte geçen bölümde anlattık ya benim yanlış giden botoksumdaki <laughs> öyle gülüyordum ben. Smile gibi gülüyordum. Yap bakayım. Hayır hayır.
Şöyle gözler.
Sen bir çenenle bir şey yapmıştın şöyle.
Tam aşırı iyi yapıyorum bu arada filmdeki gibi. Bence bizi oynatabilirlerdi. İlk yarısını çok beğenmiştim ilk filmin. Sonra biraz böyle herhangi bir korku filmi oluyordu ama birinden bahsediyorum.
Birinden bahsediyorsun.
Şimdi iki de vizyonda onu belki...
Gideriz ona. Onu sinemada izlemek çok şey olur.
Evet.
Biz çünkü ilkini evde izledik ve o evde izlememize rağmen <gasps> falan olduk yani.
Aynen. Evet. Neyse, korku filmleri konusunda belki biraz sohbet edebiliriz gibi geldi bana da. Bu aralarda çok konuşuluyor sosyal medyada. Hep görüyorum bu Uncanny Valley muhabbeti.
Ne? Geçen bölümlerde de bahsetmiştik ya, ben sana söylemiştim Capgras sendrom diye.
Evet.
Tanıdığın kişi tanıdığın kişi değil aslında.
Ah.
Birazcık ona da gönderme var.
Boğaç içeride şu anda falan yaptığımız bölüm.
Hı hı.
Bu tarz şeylerde bir yükseliş istiyorum ben kendim. Kendim. Yani müthiş bir korku filmi janrası bu bence.
Bence de. O yaratıklı maratıklı şeyler dışında burada da mesela var ilk filminde ama o bile öyle değil bence.
Ki Gülümse'de de öyle bir şey var, evet.
Birazcık şey gibi, hatta dedim ya şaşırdım sen bunu nereden biliyorsun diye hatta.
Neyi?
Silent Hill'deki yaratıklara benziyor. Bir psikolojik boyutu var yani.
Sana helal olsun ya. Çok iyi. Çok iyi.
Bitti. Sinema bitti bende şu anda.
<laughs> Sinemada değil zaten.
Değil evet. O
Gerçi Silent Hill filmleri de var. Bravo. Onları izleyelim ya.
İzledik be.
Filmlerini izlemedik seninle.
Güzel değildir.
Yani bir tanesi fena değil.
Valla. Ha, iyi izleriz.
Biri fena değil. Hadi bakalım.
Ama Gülümse'yi izleyeceğim, gideceğim.
Hadi izleyelim.
Bir onu bir de Moana'ya çok heyecanlıyım. Moana 2 geliyor.
Moana 2 geliyor. Ben de çok heyecanlıyım ama ona geçmeden önce buradan yorumlara ben iyi korku filmi tavsiyesi istiyorum sevgili dostlardan.
Ama korku filminin mesela ben
Ama şey korku filmi böyle hafif hani
Gotika mesela çok güzel bir filmdi bence. Sen iğrendin ondan.
değil ya. Ya değil tabii ki Gotika güzel bir film ya.
Erkan saçmalama Boğaç.
Ya değil ya. Değil. Vallahi değil ya.
Evet işte o zaman ne tarz sevdiğini.
Tamam. Ya aslında Gotika tarzı belki uygun olabilir ama Gotika iyi değildi yani. Hani ya işte biraz böyle psikolojik, biraz böyle lan acaba falan.
Tamam, sevdiğin bir tarz söyle.
Böyle bir janra mesela lan acaba şeklinde bir korku <laughs> filmi.
Ben direkt jump scare. Bana onları önerin.
Bence lan acaba çok güzel bir korku filmi cümlesi. Yani çok samimi bir yerden gelen bir korku Neyse. Samimiyet de içeriyor ya. O yüzden samimiyet içeren korkular daha tehlikelidir mesela düşününce.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Öyledir ama.
Ama ne demek ki o?
Öyledir yani. Eşin yok içeride falan dediğin o muhabbet gibi.
What, bu samimiyetle ne alakası var ya bunun?
Ya çünkü samimi, güvendiğin, güvenli alan zehirleniyor. Daha şey yani. Mesela Silent Hill oyundan bahsettin diye örnek veriyorum.
Ha.
Silent Hill The Room vardır mesela. Kendi evin şey oluyor. Ha.
Tamam, gözlerini kapat artık.
Tamam.
Moana'ya ne diyor?
Moana 2 geliyor. Ki Moana benim aşırı yükseldiğim Disney filmlerinden biri değildir.
Değil çünkü izlemedim birini.
Yo, izledim.
Ne anlatıyor?
Yapma işte şunu ya.
Söyle.
Yapma kardeşim, 2'den bahsedeceğiz. Kestik burayı.
Ömercan'ı öldürdüm.
<laughs>
Bak yerde yatıyor adam.
Tamam izlemedim ya. Tamam ya siz de ama şimdi ayıp yani. Moana 2 geliyor çok iyi falan diye bir adam yani. Hani anladın mı? Olmaz. Ama ben Disney'i çok severim de Moana'yı izleme fırsatı bulamamıştım. Evet, bunu açıklıyorum. Tamam yeter. Daha samimi bir programımız biz. Yalan yok. Yok Moana bende.
Tamam, ilkini izliyoruz, ikinciyi de izliyoruz o zaman.
Tamam canım, zaten izleriz. Neyse buradan favori Disney'ine geleceğim.
Harika bir film. Aa, benim.
Evet. Buradan yorumları da çok merak ediyorum.
Oo. Disney mi animasyonun mu?
Mesela Disney ne?
Yani bir sürü animasyon şirketi.
Ha, bir sürü animasyon olsun hadi.
Mesela ben DreamWorks animasyonlarını daha çok sevdiğim oluyor.
Belki bir zaman öyleydi.
Niye?
Sonra biraz düştü gibi geliyor bana.
Ne biliyorsun?
Biliyor muyum?
Evet.
Düşünüyorum. Bilmek değil ki bu.
Daha yeni Shrek 17 falan çıktı ya.
Yanlış soru yani.
Shrek çıkıyor. Geçen de biri öyle tweet atmış Mehmet Ali Erbil olaylarında.
Nedir?
Eşeği seslendir öyle gir hapse. <laughs>
Ya o konuda muhteşemiz ya bu arada.
Ne
Hapse girme konusunda falan. Seslendirme konusunda çok iyiyiz ya.
Bizim muhteşemliğimizle alakası yok. Bu büyük şirketler Disney ve Pixar
Var alakası. Var alakası. Hayır biliyorum öyle olduğunu ama gene de var yani. Biz her şeyi genel iyi yapıyoruz.
bayağı kontrol ediyor. Her seslendirmemiz muhteşem değil bu aç. O Shrek o animasyon seslendirmeleri muhteşem.
Bence çoğu iyi. Bir sürü. Onu diyorum işte. Ne diyeceğim başka, Allah Allah.
Evet. Tamam, o animasyon şirketleriyle alakalı.
Ya Kobra takibinin dublajından bahsetmiyorum herhalde. Favori animasyona girecek olursak orada ne dersin?
Ben o kadar zor bir soru sordun ki bana.
Ya mesela daha önce de çok kısa söylemiştim ama bence Disney değil de deyince biraz altını çizesim geldi. Megamind müthiş film ya. Ve iki, evet, ve 2'ye çok sinirlendim ben.
Megamind da DreamWorks'un sanırım. Bakayım.
2'nin olmasına.
2 mi var Megamind?
Yıllarca 2 olduğunu bilmeden şey yaptım.
2. Benim haberim yok.
Sonra bir gördüm ve kızıp izlemedim.
Megamind.
Niye 2'yi çekiyorsunuz ya?
Ben de izlemedim.
Ya böyle saçma şey mi olur yani? Belki de yoktur.
Evet.
Belki fan film falandır. Ama çıkıyor Google'da yani.
Megamind gerçekten de şeymiş.
Evet ve çok underrated müthiş bir filmdir bence. Örnek olarak gösterebilirim.
Underrated değil ya. Bayağı Brad Pitt oynuyor.
Ama mesela hani kimsenin şu anda şey yaptığı bir film değil ya. Hani böyle all time best demiyor yani kimse.
Evet. Toy Story değil yani.
Bence ama all time best'e girebilir.
Bence de girer bu arada.
Evet işte onu demek istiyorum.
Hikayesi çok güzel.
Çok iyi, çok iyi. Senin ne var?
İşte bu çok zor bir soru.
Zor soru.
En sevmediğin animasyonu sor. Çünkü ben Gerçekten şeyim, bayılıyorum yani.
Soruyorum o zaman.
En sevmediğim mi?
Evet.
Bu da çok zor bir soru.
<laughs> Sohbet edilemedi.
<laughs>
Ya ben tamam ben Brave, okay.
Geçen bölümlerde söylemiştim. Brave mesela. Brave hiç sevmem.
Tam olmadı sanki Brave, doğru.
İzledin mi?
Hayır.
Ya ne atıyorsun o zaman? Yalancı.
Ama öyle ben genel filmler hakkında
İşte ben bu yüzden diyorum ki ben Godfather izlemedim, ben linç yiyorum. Ama sen her şeyi izledim diyorsun.
yo ya
Ben de diyeyim o zaman. Ben izledim Godfather, harika.
ben Brave'i izledim demedim ki şu an.
Evet.
Sen sorana kadar izleme ha izledi galiba vibe'ı verdim yani.
İşte sen en çok senin gibilerden korkacaksın bu aç.
<laughs> Doğru bu arada kesinlikle. Mesela Spirit.
Spirit inanılmaz ya.
Yok değil bence.
Ne?
Biraz kaçan fırsat olarak nitelendiririm ama buradan Levent Yüksel'e sevgiler.
Levent Yüksel mi müziklerini yaptı?
<laughs> Tabii tabii. Ben özgürüm.
Aa ama
Özgür ruh pardon. Ben özgürüm şeydi. Nil Karaibrahimgil'di. Ama ben özgürüm de diyordu galiba. Neyse.
bakıyorum neleri sevmedim diye. Yok bu aç ya, ben hepsini sevdim. Bak Karınca Z vardı.
Vardır ya. Karınca Z.
İnanılmaz.
İzlemedim. <laughs> Hayır gene aynı şey yaptım.
Gerçekten mi? Gerçekten izlemedin mi? Sen nasıl bir çocuk? Ne izledin çocukluğunda ya?
İzledim ya galiba. İzledim izledim. İzlemiş olmam lazım.
Ondan sonra Prince of Egypt mesela. Bunlar hep DreamWorks animasyonlarını açtım şu anda.
Bravo. Sen biraz oradan gidiyorsun.
Sevdiklerim.
Şey hakkında ne düşünüyorsun peki? Bu tekrar çevrimler. Yani gerçek
Ha, normal insan.
daha çizgiden ziyade şey gibi yapıyorlar.
Mulan gibi.
Mulan gibi.
Ya da işte
İşte Lion King'in de gerçek değildi de hani Mufasa.
Mufasa. <chuckles> Bilmiyorum ya, ben sevmiyorum sanırım onları.
Bana şey gibi geliyor ya. Benim çocukluğumdaki imajları değiştiriyor. Inception gibi geliyor. Hani sanki ben onları hayal ettim. Onlar bir film değil falan diye. <laughs> Yalnız ve acı dolu bir çocukluk gibi oldu ama. Lion King mesela atıyorum ben uydurmuşum zihnimde. Onu gelip gerçekçi yapmışlar gibi bir böyle bir şey oldum yani. Bir dakika ya buraya bulaşmayın gibi oldum.
O yabancılaşma duygusu daha çok kitap çevirilerinde bende daha çok oluyor ama bunlarda da oluyor.
Mantıklı.
Mesela bir de mesela Mufasa çıkacak Aslan Kral.
Mantıklı. Hı hı.
Orada sık nasıl telaffuz ediliyor ya?
Bu şekilde telaffuz etmeyi sürdüreceğiz mi? Çıkınca düzeltecek misin? Ah be!
Dizi ne oldu?
<laughs> İşte böyle başına gelir.
Sen söyle.
Mufasa.
Mufasa.
Yani çok çaba gösteriyorsun diye dedim.
Hayır Mufasa. Sen söyle.
Mufasa. Geçen de dün de şey diyor. Washington. Washington.
Hayır deme Washington.
Bak de bir daha.
Washington.
Hadi be şimdi düzelttim. Washington diyor.
Washington.
Washington ne ya? Neyse. Mufasa.
Bak ben kafamda bin tane sürekli Kore şeyindeyim ben, dersindeyim Allah aşkına.
Neden?
Bırak da telaffuzum birazcık garip olsun. Deme neden?
Hayır, hiçbir alakası yok ya.
Var.
<laughs>
Kafamı karıştırdın. Neyse Mufasa, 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 Sen beni çok engelliyorsun ya.
Mufasa.
Bu işte bak ne kadar. Ne anlatacaktım ha?
Harikasın. Çok beğeniyorum seni.
Mesela onu çevirecekler ya.
Evet.
Orada Scar'ı aynı yakışıklılıkta yapma şansları yok mesela, eminim.
İşte diyorum mesela sen onu zihninde öyle kodlamışsın mesela. Niye Scar?
Herkes öyle.
İğrenç biri ya Scar.
Bad boy.
<laughs> Bad boy falan değil, katil manyak.
Bad boy.
Bad boy ona denmez, katil ya.
Her katil, tüm katiller bad boy.
Hayır, bad.
Boy.
Bad boy o değil. Bad boy Han Solo. Ya falan. Anladın mı yani?
Yok ya.
Yani biraz böyle çakal çukal ama bad boy yani. Şey değil yani, anladın mı?
Scar tam bad boy.
Ya değil ya.
Ya bence öyle ya. Bence çok karizmatik, yakışıklı.
Ah. Tamam da.
Mafyatik yani, anladın mı?
Sen o zaman benle ne yapıyorsun? Ben hiç öyle biri değilim.
Yani değilsin gerçekten bu. Tam tersisin ya.
Değilim. Hiç de bir yer bulmaya çalıştın ama tam tersiyim tabii. Ben tatlıyım <laughs> falan diye bir adam böyle.
Sen komiksin.
<laughs>
Senle o. Ama mesela Scar'la asla evlenmezdim. Hiç evlenecek adam değil Scar. Ama aşk yaşamı.
Katil olduğu için mi?
Yok. Aldatır diye. <laughs> Bad boy çünkü.
Öldürür diye değil yani.
Ne öldürecek beni? Niye?
Adam kardeşini, abisini öldürüyor ya.
Bir alacağı var çünkü. Beni niye öldürsün?
Neymiş alıcı? Alacağı varsa mantıklı yani, Allah'ım ya.
O zaman ne?
Bad boy önerilerini yorumlara alalım sevgili arkadaşlar.
Aa, filmlerdeki bad boylar.
Eyvah, çok kötü bir yere girdik.
Valla.
Öyle gibi gözüküyor senin heyecanlanışından. Söyle bakalım nelermiş filmdeki. Han Solo. Sever miydin Han Solo?
Yok ya.
Aa,
Yani tipini sevmiyorum o yüzden. Yakışıklı adam da.
tipini sevmiyorum diyorsun.
Ya böyle yelek melek ne? <laughs> Hiç benim tarzım değil.
Erkan başka dönem o ya.
<laughs>
Allah Allah, sanki şu an karşına öyle geldi adam.
İşte mesela şeyler, trooperlar daha iyi. Daha derli toplular yani. <laughs> Linç ettirme beni Star Wars'ı.
<laughs> Bembeyaz.
Senin var mı?
Bad boy mu? Bad boy yok. Ama çok garip sevdiğim biri var.
Ne?
Mesela ya garip deyince şimdi şey, hayır hayır.
Ben.
Böyle film aktrisi gibi.
Ha.
Rachel Weisz.
Voice.
Mummy. Mumya.
Hiç garip değil.
Yani işte garip değil tabii ki de hani.
E bunu seversin tabii. Ne var mı?
Hayır ama şey denmez yani Rachel Weisz'a. Oo falan.
Nasıl denmez ya?
Rachel Weisz kimsenin hani şey listesinde değildir yani. Anladın mı? Oo falan.
Bence olmalı.
Manyak güzel falan. Ama bence hem çok iyi oyuncu hem de çok güzel yani.
O çok güzelmiş. <gasps> Bak şu fotoğrafa baksana.
Evet tabii. O yüzden onu söyleyebilirim.
Kadınlar çok güzeller ya Boğaç.
Bad boy yerine. Yani bence de.
Vallahi ne?
Bence de diye seni gösterdim.
Ama plural.
Kadın çok güzel.
Ha.
Tabii, tabii.
Karım çok güzel.
Karım zaten. Bad boy sevmeyen kız var mı? Kadın var mı?
Ne için ama? Bad boy, bad boy neye lazım anladın?
Ya bad boy hep...
Evlenmek için mi diyorsun?
Hayır. Yani bad boy'un her zaman bir daha bir seçilesi bir tarafı olur ya. Bu sadece filmlerde midir mesela?
Ama mesela ben seninle tanıştığımda sen de bad boy'dun.
Biraz öyleydim.
Deri ceket giyiyordun yani.
Bu mu bad boy'luk?
Bu görünüş olarak.
Çok kolay. Gene tekrar...
Bir de saçların böyle dikti ve deri ceket giyiyordun.
Şimdi saçma sapan böyle oduncu gömleği, saçım da yok artık.
<chuckles>
Bir kere en önemlisini söylemedin ya.
Kim?
Rock grubundaydım ben. Hayır, kim değil.
Ha.
Rockçıydım ben.
Çok değildin ya. Davulcu.
Daha rockçı bir şey olabilir mi? Bir şeylere vurarak para kazanıyorum. Daha ve bad boy ya kiralık katilim ya dövüşçüyüm ya da davulcuyum.
Ama bir şey rock grubunun davulcusu türkücüdür yani.
Ne?
Değil mi?
Türkücü mü?
Evet.
Ne alaka ya?
Çünkü davul yani anladın mı? Daha oryantal bir şey.
Bir kere o animasyon davul değil, gitar. Orada bir hata oldu.
Hayır bu.
Oryantalle ne ilgisi var? Hayır, yok öyle bir şey. Sen saçmaladın.
Evet biraz cahil konuştum var.
Bu arada davulcular, basçılar desen okey yani. Basçı <laughs> yani.
Saçma bas. Bas olmadan yap bakalım müzik.
Bence de.
Davul olmadan akustiği basarsın.
Hayır, bence de. Erkan, bence de. Ben zaten bas öğrenmek istiyorum kesinlikle.
Bassız da yaparsın. Ha, bir o eksik bu aç orkestramıza.
Evet yok. Ben çok büyük saygım var ama basçı algısını anlarım.
Davulumuz var. Mikrofon.
Hani ama basçıydın desen okey. Ama davulcu öyle değil ya. Davulcu cool'dur. Ben gerçi cool değilim. Benim davul performansımın altında bu kuru yemişçiyi nereden buldunuz diye yorum var. Bu tekel bayi sahibi falan diye şeyler.
Gerçekten mi? Bu arada performansla alakalı değildir bu arada ya.
Gurur duyarım. Ayrı konu. Tabii ki performansla alakalı. Yani tip, o rockçı görünüşüm yok. Millet şey falan diyordu işte böyle şey brush baget vardır, böyle süpürge baget. Hani böyle onda da bir çevirme hareketimiz vardır bizim. <laughs> Ben niye böyle şey gözlemeci şey...
Ben onu tavayı ya... Aynen onu değil.
<laughs>
Ben onları öyle sandım ilk başta sizin evde görünce gerçekten. Bu saçları yağlamak için sürerler ya. Onlardan sandım.
Aynı mantık. Onda da yağlıyormuşuz gibi. Öyle bir şey vardır. Bir şey yazdı. Leblebiler hazır mı ustam yazdı. Ona ben şu çeviriyorum diye. Ayıp yani. Böyle mobbinge uğradım ben tipimden dolayı. Rockçı olmadığım için.
Yok ya. Vardır tombul rockçılarımız var.
Var tabii de işte ben böyle bir tatlı bir algım var herhalde.
Bad boy bilmiyorum. Aklıma sen konuşurken sürekli aklımdan bad boy'ları düşündüm filmlerdeki.
Bu bir evli bir çift için çok üzücü bir şey.
Niye?
Yok, şaka yaptım.
Sen Rachel Weisz diyorsun.
O ne, ben onu genel paket olarak değerlendirdim. Yani oyunculuk anlamında, oyunculukla da birleştirerek söyledim.
Ne? Sen zaten diyorsun.
Sen harikasın canım. Neydi Alacakaranlık'taki bad boy çocuk?
Bad boy Robert Pattinson.
Değil işte, diğeri.
O bad boy falan değil. Asıl onunla evlenmesi gerekiyordu. O iyi çocuk. Kurtu diyorsun, kurt çocuğu.
Nasıl iyi ya? Kurt işte. Bad boy değil miydi o?
Jacob. Team Jacob saçma ama Bella'ya en aşık olan o.
Doğrudur. Öyle mi?
Diğeri seni ısırsam mı falan böyle saçma salak, kanı yok, anemi midir nedir? Demir hapı lazım. Diğeri benlik.
Vampir ya. Anemi mi de? <laughs>
Benlik değil.
Vampir. Ben <laughs> Jacob niye tercih edilmedi peki filmde?
Ben daha esmer. Salak Bella. Ve alık alık bakıyor. Tabii ki tercih etmeyecek.
Anladım. İyi çevirdi ya o ikisi kariyerini.
Neye?
İyi toparladılar yani.
Bella bir filmde oynadı mı? Şey, Kristen sonrasında.
Oynadı tabii canım bir sürü filmde. O da bir algıyı değiştirdi diye biliyorum.
Oynadı da. Çocukta.
Pattinson kadar değil belki ama.
Evet.
Evet bak mesela üzüldüm Pattinson deyince aklıma Batman geldi. Orada da en üzüldüğüm Batman geldi. O da Ben Affleck. Daha fazla izlemeliydik.
Jennifer Lopez ne? Ne?
Ha? Ne?
Ben Affleck Batman?
Ben Affleck'in Batman'ini keşke daha fazla izleseydik.
Ha, o yüzden üzüldün.
Evet. Yani kötü filmlere hatta denk geldi diyelim. Neyse böyle güzel keyifli bir sohbetin sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bayağı yorum doğrudur.
Jennifer Lopez'le olmayacağı belliydi ama.
Onun da yorumları falan diye her şey böyle.
<laughs>
Ama hakikaten bu bölümün yorumlarını özellikle merak ediyorum. Çok merak ettiğim şeyler sordum.
Korku filmi önerileri. Boğaç için saçma salak korku filmi olmayan korku. Benim
Hayır böyle biraz ya, anladınız.
için de bayağı hoplatmalı. Cin çıksın, öcü çıksın.
Yok. Onun için aramaya gerek yok.
Yataktan. Ay Boğaç şey vardı ya biz küçükken Hulk yok neydi? Oyun oynamak ister misin yavrum? Ne?
Efendim?
Neydi o ya?
Estağfurullah yavrum mu?
Testere ya.
Ha.
Onun ilk filminde miydi neydi? Ben çocuktum o zaman. Dolaptan çıkıyordu ve ben sanırım 10-15 sene boyunca dolaplarımın içini kontrol edip uyudum.
Neden? Çünkü dolaplar güvenlidir. Evimiz, kıyafetimiz falan. O yüzden korkunç.
Hayır, karanlık içinde bir şey saklanıyor olabilir.
Aa doğru, oradan çıkmıyor. Evet doğru.
Dolabın içi niye güvenli olsun ya?
Güvenli tabii, kıyafetlerim var. Çok teşekkürler. Aşırı Rahat'ın bu bölümün sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.
Scar çok yakışıklı. Gülsene, gülsene. <chuckles>
Bir şey gülümsedekilerle yan yana koyabilir misiniz?